Yumurtalı tost Türkiye'de çok nadir yerde bulunuyor. Bucak haricinde değil mi? İlla yumurta. Daha doğrusu yumurta tostun içine yumurta katmak çok nadir. Çoğu yerde yok. Veya omlet yapıyorlar. İlla omlet aynı tadı vermez yani.
Zevkine göre abi işte komple.
Değil mi? Zevkine göre ama tabii yumurtalı tostun ayrı bir enerjisi var. Ayrı bir güzelliği var. 3 dakika olması gerekiyor da YouTube'da. Yatay çekim yapıyorsun. O maşallah malzemeler de. Bu sefer sadece yumurtalı istemiş herhalde yaptığınıza göre.
Sadece yumurtalı
<laughs> İçine kaşar koymadınız. Bak bu çıtırlık dediğim çıtırlık var ya, bütünsellik. Bak işte onu oluşturuyorsun yani. Çıtırlık aşağı yukarı o bütünsellik. Aslında insanlar ustam şey yapıyorlar da tam yarım yaptın ya. Çeyreğe de çok bölmeyeceksin. Tostu çok bölmeyeceksin değil mi?
Normalde bölmüyoruz biz zaten.
Ama insanlar öyle istiyor artık. Değişti. Yani istediği için öyle. Şimdi o bölürken illa ister istemez bir Ha, ister istemez yani.
Dağılıyor. Şöyle gösterelim.
Devam devam. YouTube çekimi. YouTube. Ya illaki geleneksel tatlarımız önemli yani. Tostu, bu çayın çay ocağında içilmesiydi. Bunlar çok önemli şeyler. Bak bu piyaz. Piyaz geçen babanıza da söyledim ya. Yani çekim zamanı çeksek, çekiyoruz desek o kadar doğal olmazdı. Ama öyle hale Türkiye Antalya'da öyle hale getirdiler ki köfteye kadar parası bile köfte kadar oldu bu. Analık yağı, babalık yağı derken zeytinyağı katıyor, zırt pırt derken şey yaptılar, lüks bir hale getirdiler yani piyazı.
Değil mi?
300 trendinde falan yani Antalya'da 300-350 trendinde falan.
Fiyatı değil mi?
Tabii tabii. Yani normalde siz burada 100-120'ye falan veriyorsunuz.
130 lira.
130 ya fark etmez. O yeni yılın zammıyla beraber.
Aynen.
Ama tabii kökü sonuçta fasulye. Yani şey böyle lüks bir havaya hani yeni şey bir havaya doğru getiriyorlar yani.
Bildiğimiz piyaz.
Önemli canım. Geleneksel şeylerimiz önemli. Bu YouTube çekimi olduğu için böyle sohbet tarzı oluyor. YouTuber denilen şey işte böyle oluyor. Instagram'da. <laughs> Asıl YouTuber'dan çıktı bunlar ya.
Değil mi?
3 dakikaya geçmesi gerekiyor da. Hani yatay çekim oluyor. 3 dakikaya geçmesi gerekiyor.
Anladım.
Ama saç kavurmaydı, tostu, piyazdı. Sanayinin olmazsa olmaz şeyler yani. Hatta geçen dediğimiz arkadaş şey dedi hani ben hayatta dedi tost yemek için sanayiye gitmezdim dedi. Antalya'dan bir arkadaşla geldik ya. Şey ilgilendi. Kardeşimiz ilgilendi.
Başkan ilgilendi. Dedi ben hayatta dedi, sanayiye tost yemek için gitmezdim. Asıl tost sanayide olur zaten.
Değil mi?
Tostun merkezi, yemeğin merkezi.
Sanayi tostu diye de.
Ha, yemekler de öyle adam yemek yiyeceksen bir şeyin yemeğin merkezi, şeyin merkezi zaten sanayidir. Hatta siz bu yan taraftaki çayı gördüm. Çay da çok güzel yani. Yani güzel. İyi, kolay gelsin ustam.
Sağ olun.